Evet arkadaşlar, ben şimdi hazırlandım ve Action'a gidiyorum. Birkaç temizlik malzeme almam lazım. Ve malum dönem dolayından böyle bir şey oldu. Yapacak bir şey yok. Hemen gidiyor zaten. Evet, aslında biliyorsunuz hiç çıkmaz bende ama ayda bir kere çıkıyor. Neyse. Uh, güneşe parlıyor. Şimdi ben e, Action'a gideyim. Sonra görüşürüz. Arkadaşlar D M ve Action alışverişimi yaptım ve şimdi kendime böyle sağlıklı güya kahve aldım. Güzel tadı, şekersiz, beğendim. Bu arada temizlik ve bakım ürünleri aldım tek bugün. Gösteririm evde birazdan. Bir de yiyecek aldım. Evet arkadaşlar, şimdi ben size aldıklarımı göstereceğim. Bu arada Instagram'da da demin e, bu konuya değindim. Hani mesela diyorlar halısız ev mi olur? Kim kural koydu arkadaşlar halılı ev olacak diye. Öyle bir kural listesi var. İstersen perdelerimi çıkar atarım. İstersen koltuğumu atar oraya bir yatak koyarım. Kimseyi ilgilendirmez. Sonuçta burası benim evim ve kural yok. Yani bunu böyle anlayın. Zaten negatifliği hakkında konuşmak istemem aslında ama böyle bir buradan bir herkese söylemiş olayım. Böyle boş şeylerle uğraşacağınıza lütfen kendinizle uğraşın. Yemin ediyorum yani halı yoksa yok, sana ne. Böyle demek isterim ama tabii ki de öyle bozmuyoruz şeyimizi. Sonuçta öyle eğitilmedik. Yani diyeceğim şu ki bana göre benim evimde, benim evimde, benim oturma odamda halı istemiyorum şimdi. Belki yarın isterim, süs için sererim. Bir gün sonra yine kaldırırım. Dediğim gibi benim evim, benim kurallarım. Yere bir şey mi düşüyor? Sil. Bitti. Halıya işte lekesi çıkacak. Tabii çocuk olursa başka olur. O zaman mecbursun. Ama şu an çocuğum yok. Ne gerek var? Ben terliksiz dolaşmıyorum terlikli gezmeye. Yani toz, toz atıyor acayip şekilde. Böyle süpür. Sil güzelce ıslak e, mopla. Bitti. Tertemiz. Oh, evim çok güzel kokuyor. Tamam. E, tepiş çok güzel. Tabii ki de evi daha güzelleştiriyor. Ama bana kolay geçeni ben şey yaparım. Ben mesela fazla aksesuar kullanmıyorum. Silebileceğim kaba eşyalarım var. Öyle detaylı eşyam yok. Niye? Çünkü temizlik boş. Temizliğe vaktimi ayıracağıma kendime, eğitimime, ne bileyim işime odaklanırım. Temizlikle uğraşmamak için. Anladınız mı beni? Neyse. Böyle bir küçük dipnot vermek istedim. Şimdi aldığım eşyalara. D M'den aldıklarımı hemen göstereyim. Ee, şunu da aldım. Bu şey yakında Türkiye'ye gideceğimiz için denizde kullanırım diye. Aslında hiçbir yerim yanmayacak çünkü hep haşamayla gezeceğim. Çünkü zaten beşinci ay altıncı ayda yandım yanacağım kadar ve alerjim var resmen. O yüzden de tek yüzüme süreceğim. Tabii ki o pahalı e, yirmi iki euroya aldığımı sürerim. Bunu da üzerine sürerim. Öyle. Sonra şöyle bir tane makyaj çıkarıcı mendil, e, ıslak mendil. Bunu da götüreceğim Türkiye'ye. Sonra gelelim en güzel detaya. Dudak kremim vardı ama Buna uyuyor diye aldım. Zaten altmış beş sent mi neydi? Bir sürü maske aldım. Şöyle iki tane e, kağıt maske var ya, koyuyorsunuz beyaz. Öcü gibi yapıyor ondan. Sonra e, şu e, göz altları için aldım iki tane. Böyle resmen glitzalı, görüyor musunuz? Hologramlı, çok güzel. Sonra iki tane yeşilini aldım. Resmen Verpackungsopfer'yim. Yani görünüşe aldanıyorum. Bunu aldım. Sonra bir tane şu güllüsünü aldım. Sonracığım şöyle yine maske, yani kağıt maske. Bir de şöyle toprak, pembe toprakmış. Onu aldım. İki tane böyle. Bunları aldım. Sonra şunlarla da ben makyajımı çıkarıyorum arkadaşlar. Genellikle bunlarla çıkarıyorum. Öbürküsünü şimdi bilmiyorum niye aldım ama. Çünkü düşündüğüm bebek poposuna oluyorsa benim yüzüme de olur diye. Şunları aldanmayalım. Bunlar birkaç güne gider. Dediğim gibi bunlar şu an müsaade, müsaadeleri var. Misafirliğe gelip gidecekler, anladınız siz. Şöyle en sevdiğim mutfak süngerleri ve pasta kağıtları. altı veya sekiz tane, altı taneymiş. Evet, bunlar D M'di. Şimdi şöyle koyayım bunları. Gelelim Action'a. Ee, ilk önce küçük bir şeyle başlayayım. Bunu arıyordum ve gelmiş. Nisan'la ikimiz yaparız e, tatilde diye. Böyle perlalar, boncuklar. Neyse, tek buydu öyle bir şey. Şimdi yiyeceklere gelelim. Şunları çok seviyoruz Gökhan'la. Bir tane daha almadım mı? Evet. Dört tane bu bitslerden aldım Doritos'un. Sonracığım iki tane şundan aldım. Biri e, peynirli, biri böyle soğanlı. Çok güzele benziyorlar. O yüzden aldım. Sonracığım şunlar zaten vazgeçilmezim, Çin makarnası. Bundan altı tane aldım. Sonra tam kışlık sütün yanına çikolata. Sonracığım hmm, hemen kullandım zaten. Çünkü yeni ayakkabılarımı giydiğimden hemen arkası şişmiş. Şöyle bir tane plasta. Neydi onun adı? Unuttum. Yara bandı gibi. Sonra benim en sevdiğim içeceklerden aldım dört tane. Sonra şimdi temizlik ürünlere geçelim. Şu şeymiş. E, neresi için? Bu e, mutfak için ama ben her yere kullanırım. Sonra bu e, W C için, yani tuvalet için niye aklıma gelmiyor? Sonra cam silecek aslında vardı ama hemen bitiyor. Sonracığım tuvalet için Domestos.
Sonra şöyle yine tuvalet için temizleyici tepler. Ondan sonra şunu aldım. Ocağım için Doktor Beckmann. Bir de Doktor Beckmann'dan e, Entkalker, yani kireçleri yok edici. Çünkü yapmak istiyorum artık eşyalara. Ve e, unutmuşum Yummy sosu, Yuppie gibi. Evet, şurada da ha A D M'den şunu unuttum göstermeye. Malum günlerde kullanabileceğim nagellack. Evet arkadaşlar. Şimdi ben bunları geri koyayım bunun içine. Ee, ve artık yemeğimizi yapalım. Bunlar da benim Action ve D M bakım, ev bakımı ve öyle yani <laughs> yiyeceklerdi. Arkadaşlar saat dokuz veya on bilmiyorum şu an. Şimdi biz ofise gidiyoruz. Orada işte bir şeyler kuracağız. Sonra evdeki yazlıkları götürüyorum kalan ve kışlıklarımı getireceğim. Ondan sonracığım kuracağız orada, paketleme yapacağız. Eve geliriz artık, birkaç saate evde oluruz diye ümit ediyorum. Ve ben de burada paketleme işlerini hallediyorum. Saat şu an on tam. Tam yirmi
Arkadaşlar. Evet, saat üç buçuk ve ben ancak kahvaltı yapıyorum. Yani canım da hiçbir şey istemiyor ama aç kalmamak için şöyle müslili, e, şeftalili bir yoğurt karışımı yaptım üzerine. Bal döktüm, bir de Earl Grey çayımı içeceğim. Bitkin haldeyim bu arada.
Biz şimdi hazırlandık. Bugün de böyle giyindim. Bence çok tarz oldum. Bu arada bu bir elbise ama ben etek olarak kullandım. Şimdi döner yemeye geldik. Gel cheers.
Kızlar, bu ara hep sizi yemeklerle boğuyorum biliyorum ama e, bugün pazar, saat şu an on iki buçuğa geliyor. Saat iki buçukta bizim fotoğraf shootingimiz var. Fotoğraf çekimimiz. Böyle einfach öylesine çekineceğiz. Size biraz göstermeye çalışırım inşallah ama yağmurlu olduğundan fazla gösteremem. Sonra fotoğrafları gösteririm artık. Şimdi makyaja geçiyorum arkadaşlar. Makyajımı yapayım, sonra size sonucunu göstereyim.
Evet arkadaşlar, ben hazırlandım böyle. Birazdan çekime gideceğiz. Göstereyim size hemen outfitimi. Outfitim böyle. Yani sade. Burada bunlara hiç dikkat etmeyelim. Bot giyeceğim. Bir de biliyorsunuz zaten şu. Evet arkadaşlar, çekimimiz bitti. Instagram'da görebilirsiniz inşallah bu aralar. Çok da güzel oldu çekimler. Gerçekten sanki Londra'da yağmur.
Günaydın diyor. O ilk günaydın o kadar çok şeyi değiştiriyor ki.
Arkadaşlar gördüğünüz Dijital Aydın'ı da benimle beraber. Şimdi biz de burger yemeye geldik. Orada yemek istemedik. O yüzden geldik şimdi. Şurada.
Bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar. Şimdi biz bunu yiyelim.
Arkadaşlar biliyorsunuz ben Sinoz ürünlerini kullanıyordum. Şimdi size akşam rutinimi göstereyim. Bu arada yüzümü yıkadım. Hiçbir şey kalmadı. Bunları gidiyor yavaş yavaş, kuruduğunu fark ediyorum. Şimdi ilk önce gül suyuna başlayacağım. Bu arada bunu daha ilk defa kullanıyorum. Başka gül suyları kullanıyordum ama Sinoz'una denemek istedim. Şöyle ilk önce hmm, acayip gül suyu. Yani tabii gül suyu zaten ama çok güzel. Şöyle bir son artıkları alalım. Gerçi yıkadım ama zo. Tamam. Bakın hiçbir şey çıkmadı ama yine de ne olur ne olmaz şöyle bir iyice alalım. Evet. Bir dakika. Bu arada bu videoyu belki bugün editlerim. Bilmiyorum. Şöyle arkadaşlar gül suyuyla alıyoruz bütün pislikleri. Oh, tertemiz. İşte bu. Bu görünüme aşığım. Az önce yüzümü bunu ben kaç kere bitirdim. Bu ikincisi. Kaç kere dedim ve ikincisi. Çok mantıklı. Ve şimdi yine kullandım. Çok seviyorum bunu da. Yüzümü hemen her şeyi çıkarıyor gördüğünüz üzere. Evet, gül suyumuz yaptığına göre şimdi şunu da kullanmaya yeni başlayacağım. Bu ikisi bu arada yeni çıktı. Bu Miracle um, Mucizevi yağ. Bunu şöyle biraz alıyorsunuz. Ben şöyle masaj yapacağım tüm yüzüme. Oh. Yüzümüz şöyle hatta. Evet. Yüzümü iyice yedireyim. Hatta benim guaşa taşım var şöyle için. Ama hiç aklıma gelmiyor kullanmak. Evet. Böyle. Böyle. Zo. Şimdi önce e, serumumu alacağım ama fazla almayacağım. Çünkü yüzüme biraz var zaten. Biraz buraya, biraz da buraya. Evet. Bunları da şöyle yedirelim. Oh. Oh, çok güzel arkadaşlar. Evet. Yüzüm nasıl parladı? Bu arada oraya bakıyorum çünkü oraya bakmam lazım aslında. Neyse. Evet. Sonra arkadaşlar şu hmm, Acne Free. Aslında bunu sonra yapayım. Buna şu an gerek yok. Ama şu anti e, dark spot face. Bu niye kapanmıyor? Evet arkadaşlar. Şimdi şu e, anti dark spot face cream. Leke kremi. Ben de artık yüzümde nerede leke gibi bir şey görürsem e, şöyle yapayım.
Şöyle. Şuraya da şöyle. Bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttum. Yarın Thermomix alıyorum. Bakalım nasıl olacak, çok merak ediyorum. Ee, aslında almayacaktım biliyorsunuz ama denemek istedim. Aslında şu maskeyi de kullanacaktım ama belki kullanırım birazdan. Biraz yüzüme emsin sonra kullanırım. Evet. Bu da benim Night e, Sinoz ürünleriydi. Böyle Instagram'a girin, orada arada indirim kodu da veriyorum. Reklam değil bu arada, YouTube için bu. Selam kızlar, nasılsınız? Yeni bir günden merhabalar. Evet, ben hazırlandım gördüğünüz üzere böyle tam sonbaharlık ve şimdi Gülmira ablamın yanına gidiyorum. Bir mesaj geldi. Her neyse ve birazdan inşallah abiyemin son dokunuşlarını yapacağız. Provam var. Annenin nişanı var. Ona gideceğiz ve onun için bir abiye diktirdim. Çok da güzel gerçekten. Evet, bu arada fazla vloglayamıyorum bu aralar. Kusuruma bakmayın inşallah. Seversiniz beni siz. Her neyse şimdi ben yola çıkayım çünkü birazdan orada olmam lazım. Oradan sonra da Thermomix almaya gideceğim inşallah. Eğer vaktim olursa. Arkadaşlar ben şimdi geldim, park ettim ve beş dakika yürümem lazım. Ve yağmur yağıyor. Neyse, şemsiyemi getirdim Allah'tan. Arkadaşlar çıktım ben şimdi ve Nürnberger Platz'a yani Starbucks'a gidiyorum. Provam yapıldı, son işlemler ve inşallah birkaç gün almaya geleceğim. Çok güzel oldu arkadaşlar. Sade ve zarif ve güzel. Arkadaşlar şimdi Starbucks'a geldim. Ee, spicy neydi onun adı? Pumpkin spicy latte aldım. Büyüğünü ve deneyeceğim. Bunu geçen sene içmedim. Evet, şimdi deneyeceğim arkadaşlar. Bakalım güzel mi? Güzel. Beğendim. Çok güzel. Arkadaşlar geldim bakalım. Merak ediyorum. Size gösteririm etrafta ne oluyor ne bitiyor. Arkadaşlar şimdi night rutinimi çektim e, Instagram için. Sizlere de gösteririm isterseniz. E, şimdi ben mutfağıma gidip mutfağımı temizleyeceğim. Bu arada Thermomix'im e, bugün e, Leihgerät aldım. Yani birkaç gün denemelik. Ve inşallah birkaç güne yenisini getirip yenisini beraber açacağız sizinle tabii ki. Oh, biraz oturayım, yoruldum. Şimdi hem mutfağımı temizleyeyim hem de bir küçük gün ışığını izleyeyim. İyi geceler arkadaşlar. Ben şimdi mutfağı da temizledim. Kendime şimdi uyumadan önce Blaubeer, Schwedische Blaubeer yaptım. Ve şimdi son e, kalan işlerimi de halledip yatacağım artık. Saat gecenin üç buçuğu.
Çok uykum geldi ama yoruldum ama değdi. Her yeri toparladım. Gerçekten her yer tertemiz. Yarın bir tek dolaplarımı yerleştirmek kaldı. Kıyafetlerimi.
Günaydınlar. Az önce Shein e, siparişim geldi. Bunlara elli euroya yakın para verdim. Şunu sipariş verdim. Sonra şöyle çiçekli verdim. Sonra şöyle gerçekten pufuduk olan bir tane Küken civciv şeysini verdim sipariş. Aldım yani. Sonra şöyle bir tane aldım. Hoşuma gitti. AirPod şeysi aldım. Hatta içine AirPod'larım var şu an. Daha sonracığım şöyle papatyalı aldım bir tane ya da çiçekli işte her neyse. Sonra şu bayağı pahalıydı bu arada ama niye anlamadım. Ama sağ şey bayağı iyi. Sonra şöyle kolyeli aldım. Çok güzel. Daha sonra şöyle bir tane aldım. Bu da böyle ne bileyim tele, kartı, telefon şeysi koymaya. Daha sonra şu modelden aldım. Bu da hoşuma gitti. Bir de şöyle bir sürü kolyeler. Şöyle küpe bu hoşuma acayip gitti. Şu gitti. Hatta bunu bu hafta giyip takabilirim. Çünkü bu hafta nişan var ve elbisem de bu renkte. Bir de şöyle bir tane kolye aldım. Evet arkadaşlar, bir de şöyle bir üst aldım. Bunu da içime giymek için. Böyle.
Arkadaşlar kahvaltımı da hazırladım. Thermomix'teki yumurtamı kaynattım. Bunları şimdi getirttirdim. Earl Grey çayım ve ben şimdi içeri geçip yiyeyim bunu.
Gerçekten merak ediyorum şu Thermomix'teki yumurtayı bir deneyeceğim.
Arkadaşlar yeni bir günden selamlar. Şimdi ben kalktım. Biraz okula gideceğim. Ondan önce e, ütü yapıp <laughs> giyinip tabii ki gideceğim. Hemen ben giyineyim, kahvemizi yapalım, sonra haber veririm size. Evet, şimdi kahve yerine Earl Grey yaptım arkadaşlar kendime. Kahvemi içeceğim, e, çayımı içeceğim, yemeğimi yiyeceğim. Bu arada böyle giyindim. Birazdan göstereyim detaylıca. Şimdi ben yiyeyim çünkü saat yedi. Ben birkaç dakikaya çıkacağım. Böyle giyindim. Siyah, sonra gömlek. Böyle yani bugün maviliyim biraz, siyahlıyım. Evet, birazdan çıkacağım. Saat yedi buçuğa geliyor. Bugün de böyle olsun. Tamam. Böyle mantomu da giydim, maskemi de taktım. Çünkü otobüse lazım oluyor. Ve ben çıkıyorum. Hadi yürü. Evet arkadaşlar, okula geldim. Sonra açarım.
Ben okuldan geldim. Kendime şimdi böyle Çin makarnası yaptım. Ramen'ın acıymış. Bakalım. Çok güzel oluyor zaten.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir günden selamlar. Bugün en son ne zaman açtım ya da dün ne zaman açtım bilmiyorum. Şimdi ben böyle hazırlandım ve inşallah D M'e gidip e, bir kerelik kullanmalık hani yirmi yedi tane bile fotoğraf çekip kameralar var ya. Ondan sipariş ettim. O gelmiş. Onu almaya gideceğim. Aslında bugün elbisemi almaya gidecektim ama e, elbisem, daha doğrusu araba geç geldiğinden, Gökhan'ın işten geç geldiğinden yetişemedim. Yarın gideceğim ve inşallah yarın veya yarından sonra sushi yemeye gideceğiz. Çok seviniyorum. O geçen yemiştim. Hatta size belki göstermiştim. Ya.
Hadi ben daha fazla konuşmadan çıkalım ve D M'e gidelim.
D M'de geziyorum ve birkaç bir şey alıyorum. Hem pazar nişan için hem de haftaya tatile gidiyoruz onun için. Öyle.
Evet arkadaşlar.
D M küçük aslında çok az alışveriş yaptım. D M ve Action alışveriş yaptım. Action'dan hiçbir şey almadım neredeyse. Şunu aldım. Far paleti vardı aslında ama böyle siyahım bitmişti ve böylelikle daha iyi oluyor. Hele tatilde sürerim diye. Şimdi şunları ikisini Action aldım. Böyle karışık karışık göstereceğim. Bu Action'ın bu fotoğrafın boyutu diye aldım. Bakayım. Umarım sığar. Ee, bir tane denemek istedim. En sevdiğim içeceklerden aldım iki tane. Her gittikçe alıyorum mübarek. Aslında hiç içecek içmem böyle tatlı ha. Bir tek bunu seviyorum. Sonra şunları zor buluyordum. Şunları aldım. İki tane izinde çekiniriz diye. Birini İstanbulluk, birisi Antalyalık yapacağım. De Moment Sammler. İstanbul'un oradan buradan çekinirim artık. Sonra şu kaşlarımın aslında e, kalemi var. Ama fark ettim ki pudrayı arıyorum yine. Eskiden hep pudra yapardım. Bu kadardı. Gördüğünüz üzere fazla bir şey almadım bu sefer. Zaten bir şey alınacak yok. Olmasa Türkiye'den alırım. Arkadaşlar bu dünyada hiç düşmanıma gerek yok. Ben kendime yetiyorum. Alnımı vurdum ve şişti. <laughs> Ne çok ağladım bilseniz. Ah, buzluğa indirmeye çalışıyorum.